Arkadaşlar merhaba. Kesir problemlerini okulda işlemiştik. Bugün dokuz soruluk bir tekrar yapacağız. Başlayalım. doksan sayısının yedi bölü onu kaçtır? Arkadaşlar bir sayının kesrini sorarsa yapacağım şey çarpma işlemi. Yani doksan çarpı yedi bölü on eşittir arkadaşlar diyeceğim. Sıfırlar sadeleşti. dokuz kere yedi altmış üç. Çok kolay bir soru. Şimdi ikinci soruya geçtik. Bir sayının iki bölü üçü ile bir bölü beşinin toplamı yirmi altı diyor. Bir sayı dediği için sayımız ne? X. Sayının iki bölü üçü ile diyor arkadaşlar bir bölü beşi diyor. Kimin bir bölü beşi? Yine aynı sayının. X bölü beş eşittir neymiş? yirmi altı. Burada payda eşitleyeceğiz. Hepsinin paydasını eşitleyip götürmek daha mantıklı. Evet. Arkadaşlar ne oldu? on x bölü on beş, üç x bölü on beş eşittir üç yüz doksan bölü on beş. Paydalar ne oldu canlarım? Gitti. Topladığımda kaç x oldu? on üç x eşittir üç yüz doksan. Her iki tarafı on üçe böldünüz. X eşittir otuz diye sayımızı bulduk. Çok kolay. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Diyor ki Berrin parasının bir bölü ikisi ile pantolon bir bölü dördü ile gömlek alıyor. Geriye yirmi beş lirası kalıyor. Harcamadan önce kaç lirası var? Berrin'in parasına bir kere x dedim. Şimdi x bölü ikisi ile pantolon aldı. Bunu harcadı. Sonra x bölü dördü ile gömlek aldı, harcadı. Sonra ne kaldı geriye? yirmi beş. Demek ki pantolon aldı, gömlek aldı ve yirmi beş T L'si kaldı. Bakın bunlar harcadı. Bu geriye kalan. Bunların hepsini topladığımda zaten kimin parasını buluyoruz? Kızın parasını bulmuş oluyoruz. Sonra arkadaşlar payda eşitleyeceğim. Evet. İsterseniz bunu farklı renkte bir kalemle de yapabilirim. Evet. Arkadaşlar bunu iki ile, bunu bir zaten yazmama gerek yok. dört, dört. Ne geldi? iki x bölü dört artı x bölü dört artı yüz bölü dört eşittir dört x bölü dört. Bakın dörtler gitti. iki x artı x üç x artı yüz eşittir dört x. At karşıya x eşittir yüz diye kızın parasını buldum.
Diğer soruya bakalım. Diyor ki bir havuz var. Bunun beş parçaya bölmüşüm. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüşüm. Diyor ki üç bölü beşi boş. Demek ki üç tanesi boşsa geriye kalan iki tanesi dolu. Doğru mu arkadaşlar? Ne kadar su varmış içinde? kırk litre. Bakın ben bu su deposuna x dersem bunun dolu olan kısmı iki x bölü beş ve burada kırk litre. Bakın mantık şu. Dolu olan kısım eşit olmak zorunda dolu olan kısma. Bakın x'li şekilde dolu olan kısmı yazdım. Bir de litre şeklinde dolu olan kısmı yazdım. Bundan sonrası zaten çok kolay. iki x eşittir iki yüz. X eşittir buradan yüz olarak bulurum. Evet, şu soruya bakalım. Şimdi Sedef'in borcuna bir kere ne dedik? X dedik. Sedef yedi bölü on ikisini ödemiş bu kız. Ödediği. Ödedi. Ne kadar ödedi? yedi x bölü on iki ödedi. Diyor ki beş lira daha ödeseydi. Tamam ödesin. yedi x bölü on iki. beş lira daha ödedi. Bakın bunu da ödedi. Bunu zaten ödemişti. Arkadaşlar bakın borcun iki bölü üçünü ödemiş oluyor. Bak yapsaydı dedi ya. O zaman eşitliğin sol tarafına onu yazdım. Diğer tarafına da diğer kısmı yazacağım. Ne kadar ödemiş? iki bölü üç. Borcu ne kadardı? X. iki x bölü üç. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Artık payda eşitleme vakti geldi. Karışmasın diye farklı bir renk alalım arkadaşlar. Baktık. Burası zaten bir ile payda burada birdi. Bunu on iki ile arkadaşlar. Bunu da dört ile genişlettim. Ne oldu? yedi x bölü on iki artı altmış bölü on iki eşittir sekiz x bölü on iki. Bakın on ikiler gitti. X'imizi unutmayalım. Sonra arkadaşlar ne oldu? yedi x artı altmış eşittir sekiz x. At karşıya. altmış eşittir. Ne oldu arkadaşlar? X. Demek ki bu kızın borcu altmış T L imiş arkadaşlar. Şimdi bu bir soru tipi arkadaşlar. Bir kesirin değeri iki bölü üç diyorsa bu kesri şöyle yazıyoruz. iki, üç yazdım ya. İsterseniz K yazın. Bunların katı olmak zorunda. Çünkü iki bölü üç olabilir. dört bölü altı olabilir. Bunlar hep denk kesirler. Şunu yazıyorum. Tamam mı? Yani bilmiyorum çünkü iki bölü üç de olabilir bu kesir. dört bölü altı da sadeleştirdiğimde iki bölü üç olabilir. O yüzden mesela daha da artırabilirim. altı bölü dokuz da mesela iki bölü üç. Tamam mı? Ne kadar olduğunu bilmediğim için buraya iki x bölü üç x yazdım. Sonra diyor ki paydasına, pay ve paydasına dört ekle diyor.
O zaman ne oluyormuş? Kesrin değeri üç bölü dört. Arkadaşlar bakın bundan sonrası zaten içler dışlar. sekiz x artı on altı eşittir dokuz x artı on iki. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa, x eşittir. Ne geldi arkadaşlar? dört. Şimdi ben bu iki ve üçün yanındakini bulmuş oldum. Bana kesrin pay ve paydasını soruyor. Benim kesrim neydi? iki x bölü üç x diye almamış mıydım? iki çarpı dört. Çünkü x'i dört buldum. üç çarpı dört. Yani sekiz bölü ne? on iki. Diyor ki pay paydasını topla, sekiz artı on iki eşittir yirmi olarak bulurum arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuz diyor ki bir havuzun bir bölü dördü su. Bakın diyor ki havuza yirmi beş litre daha eklenirse, bakın ne dedim? Eklenirse kadar olan kısım eşitliğin sol tarafı. Şimdi ben havuza x dedim. X bölü dördü dolu. yirmi beş daha koydum. Bakın sol tarafı yazdım. Artık eşittir koydum. Ne diyor bu sefer? üç bölü sekizlik kısmı dolu olacak. Yani üç x bölü sekiz paydalarımı eşitliyorum. Arkadaşlar ise dedim. iki x bölü sekiz artı iki yüz bölü sekiz eşittir üç x bölü sekiz. Bakın sekizler gitti. iki x artı iki yüz eşittir üç x, at karşıya, x eşittir iki yüz olarak buldum. Çok kolay. Şimdi çubukların orta noktası var arkadaşlar. Bunlar çok kolay. Yani mesela şöyle hemen bir şey yapalım. Mesela yirmi santimlik bir çubuğum var arkadaşlar. Bunun orta noktası kaç santimdir? on santim. Mantığım buradan geliyor. Şimdi diyor ki bir çubuğum var. üç bölü yedisini keseceğim. Arkadaşlar burada şöyle düşünebilirim. E, paydaya bakalım. Payda yedi değil mi? İsterseniz çubuğu x olarak alabilirsiniz ama şöyle yapmak daha mantıklı. Çift bir sayı olacak şekilde böldüğümde tam çıkacak şekilde ve paydanın katı olan bir sayı almam lazım. Yani yedi x de alabilirsiniz ama ben tam bölünsün diye on dört x aldım arkadaşlar, tamam mı? Çubuğun boyu. Sonra diyor ki ben bunun üç bölü yedisini keseceğim. on dört x'in üç bölü yedisini bulmak için ne yapıyordum? Çarpma işlemi. Sadeleştirdim. altı x kestim. Bakın bura gitti. Bura altı x'ti. Bura gitti arkadaşlar. Buraya kaç x kaldı? sekiz x. Şimdi arkadaşlar bunun orta noktası neresi oldu canlarım? Bunun orta noktası şuradan dört x'lik kısım oldu mu? Peki bu Arkadaşlar bu on dört x iken neresiydi orta noktam? Kesmeden önce yedi x'ti. Şimdi o zaman çıkarttığımda on beş santim kayıyormuş. Ne oldu? yedi x eksi dört x eşittir üç x. üç x eşittir on beş. X eşittir beş. Evet arkadaşlar, önceki boyum neydi? on dört x değil miydi? O zaman ne yaptım? on dört çarpı beş mi gelmişti? Özür dilerim. beş eşittir ne geldi? yetmiş. Bu beş arkadaşlar. Evet. Bu soruya bakalım. Bir plastik top bırakıldığı yüksekliğin bir bölü üçü kadar zıplamaktadır. seksen bir metre yükseklikten bırakıldığında üçüncü kez yere değdiğinde kaç metre yol almış olur? Arkadaşlar bakın şimdi. Bu soruları normalde böyle vermezler, tamam mı? seksen bir metreden atıldığını vermez sana. Der ki bir yükseklikten atılır, toplamda şu kadar yol almıştır. O zaman kaç metre yükseklikten bırakılmıştır der. Ama bu sorunun kolay versiyonu da bu. Şimdi biz burada kolay versiyonunu yapacağız. Sorularımız gördüğünüz gibi hepsi çok kolaydı. Bu da çok kolay. Şimdi arkadaşlar benim bir topum var. seksen bir metreden attım. Diyor ki bu tekrar yukarıya çıktığında bir bölü üçü kadar, yani seksen bir çarpı bir bölü üç kadar yükseliyor. Yani ne? Aslında üçe bölüyorum değil mi? Yani ne kadar yükselmiş tekrar? yirmi yedi. Bu tekrar düştü yere, tekrar yükseldiğinde de arkadaşlar kaç olacak yine? Bunun üçte biri, yani üçe bölüyorum aslında yirmi yediyi. Ne geldi? dokuz. Şimdi bakalım kaçıncı kere yere değdi. Bakın birinci kere yere değdi, kalktı gitti. Tekrar yere değdi, kalktı. Şimdi arkadaşlar üçüncü kere yere değmesini istiyorum. Bakın bir, iki, üçüncü kez zıpladı. Üçüncü kez yere değmesi gerekiyor. Tekrardan değdi arkadaşlar. Evet. Ne diyor? Kaç metre yol almış olur? Şimdi bakın. seksen birden fırlattım. Bu kalktı. yirmi yediye gitti. Geri döndü yirmi yedi. Bakın buralar hep yirmi yedi. Bu da yirmi yedi. Sonra tekrardan çıktı geldi. Burada da dokuz yükseldi. E, yükseldiği kadar da düşmesi gerekecek. Bakın üçüncü kere düştüğünü çok net bir şekilde gördük. Diyor ki toplamda ne kadar yol almış olur? Bakın çok kolay. seksen bir, yirmi yedi, yirmi yedi, dokuz. Bir dakika şunu düzgün yazalım arkadaşlar.
seksen bir, yirmi yedi, yirmi yedi, dokuz, dokuz. Evet. Ne geldi? seksen bir artı elli dört artı on sekiz, sekiz, dört, on iki, on üç, bir elde iki, yedi, on beş, yüz elli üç metre yol almıştır. Arkadaşlar sorularımız bitmiş. Bu kadar. Ee, kusura bakmayın. Yanlış yaptığım, böyle, e, sözel olarak yanlış söylediğim bir şey olduysa çok özür dilerim arkadaşlar. Çünkü ilk videomuzdu. İnşallah daha sonra devam edeceğiz. Ee, iyi günler.